Merhaba herkese, iyi akşamlar. Karsan günlük grafik. Yani bir Karsan hiçbir şey yapmıyor. Öyle yani bilmiyorum, bir gelişme mi yok, bir şey mi yok. E, bilançosu mu yeteri kadar iyi gelmiyor. Ben ilgilenmiyorum böyle şeylerle ama e, yani bir bantta devam ediyor Karsan. Trade edene para var Karsan'da. Yani gözüken o. E, öyle yapın demiyorum. E, bekleyene hiçbir şey yok. Bekleyen beklediğiyle kalıyor. Öyle bir durumu var. E, son video dokuz Şubat'ta gelmişti burada, yanlış hatırlamıyorsam. Şuralarda bir yerdeydik. üç altmışlarda. Yukarıda bir direncimiz vardı dört. Ben o videoda anlatmışımdır zaten de e, dört liranın üstüne biraz daha bakın performans dört elli yedi elli var yukarıda ama pek tutunamamış yani. Bir günlük kapanış işte bu pullback'lere. Ya bunu hep söylüyorum arkadaşlar. Yatay bantları özellikle takip ediyorsanız, yatay alanları takip ediyorsanız bakın bu çok önemli. Kırılımlardan sonra yüzde yirmi beşler özellikle geçilemiyorsa bir pullback ihtimali her zaman var. Yani ertesi günlerde geçiliyorsa da var aslına bakarsanız. Yani bir geri çekilme tekrar bandın içine çoğunlukla iyi karşılanmaz. Bandın içine geri çekilme satışa neden olur e, o tür durumlarda. Burada yine aslında trade eden için tabii e, üç altmışlardan taşıyıp hiç olmazsa e, yani en kötü ihtimal dörtten satış fırsatı da vermiş. Yani baktığınız zaman e, yani dokuzunda ben nerede yapmışım videoyu? Şöyle üç yetmişte yapmışım. Kapanış üç yetmiş bir. Biraz bakın kısa destek üç elliler, altı, üç kırk ve biraz daha altı var burada. E, o da çok ekstrem dönemlerde geldiği bir görüyorsunuz. Hani üç yirmiler var. Neyse, sözün özü bir yatay bantta devam ettiğini gördük kalan günlerde. Bunun için üç elli civarları, altmış civarları bir desteğimiz var. Biraz önce de söyledim, bakın üç kırk altı daha önce dönüşlerin olabildiği bir alan. Bir de böyle sarkarsa üç on dörde kadar iki üç kere girdi buranın içine. Çok fazla giremedi. Şurada majör destek hattımız var. Aşağıda al, yukarıda sat şeklinde devam ediyor. Gene e, hafif bir aşağı şey var. Akımı var göründüğü kadarıyla. Öyle çok şey değil hani. Yatay bandın içinde görülen cinsten bir akım. Büyük momentumlu bir akım değil. E, burada destekleri ve genel olarak şey söylemeyeceğim. Yani yirmi ortalama şu bu falan bunlardan bahsetmeyeceğim. Destekler ve dirençler e, önemli olan. Bu destek çalıştıkça aşağıda üç elli civarlarındaki çok şey yani hareketin e, tekrarı beklenir. Aynı hareketin tekrarı beklenir. dördün üstüne yerleşmeden de e, tabii dördün üstüne yerleşecek birkaç kapanış. Sonra dört elli yedi takibi, onun üstünde bir daha dört elli yedi kırılırsa beş, beş on seviyesine kadar bir alan var. E, R S I da kırk yedide. M A C D'ye bakıyorsunuz, o hafif negatif. Yani öyle çok büyük bir momentum e, var denilemez düşüşte. Yani yatay alanın e, gereğini yaptığını söylemek mümkün Karsan için. Bunların dışında anlatabileceğim başka bir şey yok. Ee, dediğim gibi uzun taşıyana pek bir şey vermiyor ama trade edene e, iyi kazançlar verdiğini de söylemek mümkün Karsan'ın. Herkese iyi haftalar.